Şimdi burada toplulukla alakalı bence burada yer alan herkesin de gerçekten yani topluluk dediğimiz aklımıza ilk gelen ve buradaki herkesin çok sık yaptığı şeylerden biri de işte etkinlik ve toplantılar aslında bir topluluğu oluşturan önemli noktalardan biri. Peki bunlar nasıl olmalı? Burada da bazı değineceğim noktalar var ama yani etkinlik ve toplantılar gerçekten topluluğun iletişimden sonra en önemli noktalarından biri. Çünkü orada insanlar bir araya gelip aslında o belki de gerçek bağı kurabiliyor. Dolayısıyla biz bir topluluğu oluştururken olmazsa olmaz 3 şey diyoruz. 3 etkinlik, toplantı, artık adına ne dersek bir araya gelmenin 3 temel etkinliğin olması gerektiğine inanıyoruz. Birincisi oryantasyon toplantısı. Yani bu topluluk kim? Ben bu topluluğa üye olduğumda doğrudan böyle topluluğa tanıtılmadan, topluluğu öğrenmeden topluluğa dahil olmam, o toplulukla bağ kurmamı çok çok uzun sürelere yayıyor. Dolayısıyla bir oryantasyon toplantısının yapılması topluluğun yeni üyelerine bu toplulukla olan bağlarını güçlendirmek için ilk adım. Yani eğer biz topluluğumuza 500 kişilik bir topluluğumuz olduğunu varsayalım, 50 yeni kişi alacağız. Bu 50 yeni kişiye geldikleri an bir oryantasyon toplantısının yapılması çok kıymetli. O oryantasyon toplantısı da topluluk kimlerden oluşur? Topluluğun amacı ne? Topluluk hangi kanallarda iletişime geçer ve topluluk hangi konuları konuşur? Ve örnek veriyorum, toplulukla alakalı bir sorum olduğunda kime soracağım, nereye gideceğim? Dolayısıyla bu gibi temel oryantasyonların yapılması topluluk üyelerinin toplulukla olan bağlarını çok daha arttıran bir nokta. <coughs> Pardon. İkincisi şu, düzenli, mümkünse aylık, değilse 3 aylık toplantılar düzenlemek. Yani araştırmalar gösteriyor ki yılda bir defa ulaştığınız, yılda bir defa halini hatırını sorduğunuz topluluk üyeleri topluluğa pek bağlı olmuyor. Yine araştırmalar gösteriyor ki bir bireyin bir şeyden etkileniyor olması için, etkili bir şekilde onu öğrenebilmesi için minimum 7 defa o şeye maruz kalması gerekiyor. O etmene maruz kalması gerekiyor. Dolayısıyla burada az önce belirttiğim gibi eğer mümkünse düzenli aylık toplantılar, eğer toplumunuz buna elverişli değilse, her topluluk çünkü aylık bir araya gelmek zorunda değil, ama minimum 3 aylık toplantılarla, bu online olabilir, fiziksel olabilir ama 3 aylık toplantılarla bir araya gelmenin çok kıymetli olduğunu inanıyoruz. Ve Ek olarak da dönem başı, dönem sonu toplantılar. Yani varsa öyle bir döneminiz tabii ki. Yani sizin topluluğunuz, örnek veriyorum, Eylül ayında topluluğumuz yeni döneme başlar, yeni yılına başlar ve Haziran ayında da biz bu dönemi kapatırız. Böyle bir tanımlayabileceğiniz bir topluluğunuz varsa o zaman Eylül ayında ve Haziran ayında dönem başı, dönem sonu online olabilir, fiziksel olabilir. Bu toplantıları yapmak aslında çok kıymetli. Çünkü sınırları, topluluğunuzun ne zaman başlayıp ne zaman bittiğini çok net aktardığınız ve dönem başında topluluk üyelerinin yeni dönemden beklentileri, ihtiyaçları ve dönem sonunda da bunlar karşılandı mı, karşılanmadı mı yeni döneme geri bildirim almak için bunların aslında etkinliklerde olmazsa olmazlar olduğuna inanıyoruz. Şimdi bunlar olmazsa olmazlarımız. Peki diğer etkinlikler? Yani neler yapılabilir aslında topluluğu bir arada tutmak için? Orada da neden olmasın dediğimiz etkinlikler var. Bunların ilki mentorluk programları. Şimdi eğer topluluğunuz buna elverişliyse, yeterince mentor sayısı, mentee sayısı varsa, illa bu arada topluluğunuzun üyeleri de olmak zorunda değil ama olsa ne güzel olur. Ama böyle dışarıdan destek alabileceğiniz bir ağınız da varsa o zaman mentorluk programları topluluğunuz için gerçekten değer yaratabilecek programlar ve topluluk üyelerinin topluluğunuzla bağını kuvvetlendirecek programlar, mentorluk programları. Ama yine içerik konusuna geri dönmek istiyorum. Bu gerçekten topluluğun ihtiyacını veya beklentisini karşılıyor mu sorusuna net bir cevap vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla mentorluk programını yaptık olduk değil de gerçek anlamda topluluğa sormak, bu böyle bir mentorluk programı yapılsa nasıl bir, yani kaç kişi gelir, kaç kişinin böyle bir şeye ihtiyacı var, kaç kişinin beklentisini karşılar bu. Aslında bu şekilde ilerlemek o programların, mentorluk programlarını ve diğer programları sahiplenmelerine neden olacaktır. Webinarlar, çevrimiçi organizasyonlar, yani çok fazla yapılandırılmamış bilgi var internette her yerde. Dolayısıyla topluluk hazır bir araya gelmişken yine ilk başta içeriye döneceğim, amaca döneceğim. O konular nelerse topluluğu bir araya getiren konular, o konulara derinleşebilecekleri ya da topluluğun o anki ihtiyacına cevap verebilecek konularda webinarlar, çevrim içi organizasyonlar yine önemli olacaktır. Şunu görüyoruz, başarılı topluluklarda aslında günü yakalayabilen, gündemi yakalayabilen daha doğrusu, gündemi yakalayabilen ve onun topluluğun önemsediği bakış açısıyla anlatabilen, bu bilgileri, bu işte organizasyonları düzenleyebilen topluluklar aslında bir nevi yaşlanmıyor. Yani yaşalıyor ama gündemi yakalayabiliyor ve o bağı daha da kuvvetlendirebiliyor. Yani mesela nedir? Örnek veriyorum, pandemi oldu ve topluluğunuzda işte örnek veriyorum nedir? Mühendislik alanında bir topluluk. Dolayısıyla belki de pandeminin işte mühendislik alanı üzerindeki etkisi üzerine bir webinar yapmanız topluluğunuzu mutlu edecektir. Dolayısıyla burada yine topluluğunuzun o anki bilgi birikimine katkı sunabilecek bu gibi organizasyonlar bağı yine güçlendirmiş olacak. Şimdi etkinlik takip ve değerlendirme formu. Bir iki sonraki slayttan anlatacağım ama burada da değinmiş olayım. Takip etmek bir topluluğu yönetmenin en etkili yöntemlerinden biri. Yani topluluğa ben şöyle düşünebilirsiniz. Topluluğa biz işte etkinlikler yapıyoruz. İnsanlar geliyor ya da gelmiyor. Bir daha yapıyoruz. Biz karar verdik her ay topluluğa etkinlik yapacağız. Ama yani 5 kişi gelse, bir kişi gelse biz topluluğa etkinlik yapacağız. Ama takip de etmiyoruz. Gün sonunda yani o etkinlikler gerçekten belki de kullanacağımız işte insan kaynağı neyse o etkinlik için boşa gitmiş olabiliyor. Topluluğun da ihtiyacını karşılamamış olabiliyor. Dolayısıyla gerçekten topluluğun sıkı bir şekilde takip etmek, onun her etkinlik sonrası değerlendirme formlarını, değerlendirme formları aracılığıyla aslında topluluktan geri bildirim almak çok kıymetli. Çünkü yeni kaynak ayıracağımız organizasyonlar için geri bildirim almış olacağız. Dolayısıyla topluluğun, yani etkinlikler sonrası takip ve değerlendirme formu yine çok önemli noktalardan biri.